Gerektiğini düşünüyorum bu konuya.
Evet, bu hedef koymayı tamam diyoruz, şu hedefe doğru yöneleceğim diyoruz, başlıyorum şu an diyoruz ama ertesi gün o bitiyor.
Hı hı. Bitiyor.
Ne yapacağız?
Hedef nedir? Aslında varılmak istenen nokta, ulaşılmak istenen yerdir. Ancak biz terk etmek üzerine biraz hedeflerimizi koyuyoruz. Kilo vermek, zayıflamak, sigarayı bırakmak, buradaki tanımları biraz değiştirmeye ihtiyacımız var.
Hımm.
Aslında biz sağlıklı yaşam peşindeyiz. Daha fit görünmek istiyoruz.
Hı hı.
Giydiğimizin yakışmasını istiyoruz gibi bir sürü farklı ancak daha olumlu ve varılacak nokta gibi ifade edebiliriz. Yani bir vapura bindiğimizde de çünkü arka tarafında o karadan uzaklaşırken hüzünleniriz, kötü oluruz.
Evet, evet.
Bırakmak, terk etmek hissi gelir. Ancak ön tarafında varırken o karaya, mutlu, içimiz kıpır kıpır olur.
Bir mutluluk. <laughs>
Bununla başlamaya ihtiyaç var.
Hı hı.
Olumlu yaklaşmak ve o cümleyi olumlu bir şekilde tanımlamak. Ondan sonrasında smart hedefleri iş dünyasında kullanıyoruz da kendi özel yaşantımıza gelince, kişisel gelişimimiz söz konusu olunca smart hedefleri unutuveriyoruz.
Hı hı. Kendimiz için nasıl yapacağız bunu? Evet.
O noktada da işimize yarayacaktır o smart hedefler.
Biraz onu açalım mı? Şimdi bunu bilmeyen izleyicilerimiz de olabilir.
Biraz evet. Evet, smart spesifik, aslında belirgin.
Hı hı. Hı hı.
Belirgin hedef koymayla başlıyor. Mutlu olmak istiyorum hayatta.
Evet.
Şimdi ne kadar belirgin, ne kadar spesifik.
Hı hı.
Daha derinine inmek, onu biraz daha özelleştirmek ve belirgin hale getirmek gerekiyor.
Hı hı.
Sağlıklı yaşamak istiyorum kısmında da aslında alt hedefler var. Yani bunda spor yapmak mı, beslenme alışkanlıklarımı değiştirmek, geliştirmek mi? Bu şekilde daha spesifik hale getirmek lazım.
Hı hı.
Ondan sonrasında measurable, yani ölçülebilir olması. Şimdi kilo söz konusu olduğunda kaç kilo?
Hı hı.
Kaç kilodan bahsediyoruz? Kaç kiloyuz? Neye göre performansımızı ölçeceğiz? O kriter nedir? 10 kilo mu? 30 kilo mu? Ya da haftada kaç gün spor yapacağız?
Hı hı.
Kaç beden olmayı hayal ediyoruz gibi bunun ölçülebilir tanımlanmasına ihtiyaç var ki kendimizi ona göre kontrol edebilelim.
Doğru.
Evet, evet.
Bundan sonrasında achievable, attainable oradan geliyor. Ulaşılabilir, başarılabilir seviyede olması ihtiyacı söz
Hı hı.
Önemli.
Hı hı.
konusu.
Ya ulaşılmayacak hedefler değil, değil mi?
Çünkü
Ulaşılabilir olması gerekiyor ki sonunda mutlu olalım hani.
Kesinlikle.
evet,
Mutlaka.
Hı hı.
evet. Sizin de bahsettiğiniz gibi kişiler demotive oluyor. Eğer çok ulaşılmaz hedefler koyarsak, evet, tökezlediğimizde eyvah yapamayacağım hissine kapılıyoruz.
Evet.
Orada adım adım gitmek, ara hedeflerle ilerlemek. Belki 50 kilo vermek, 60 kilo vermek de çok ulaşılmaz gözükebilir.
Hı hı.
Ya da 56 bedenin 36 bedene inmesi, ancak ara hedeflerle
Hı hı.
Evet.
o daha ulaşılabilir, makul seviyeye
Evet, aynen öyle.
Kesinlikle.
Değil mi Gamze Hanım?
çekilebilir.